Merhaba sevgili terazi burcu arkadaşlarım, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. <coughs> Evet sevgili dostlar, dört on Nisan haftasındaki enerjiyi görmek üzere siz e, Güneş, yükselen Ay burcu terazi olan arkadaşlarımla gene bir okumadayız. Bir bakalım sizler için bu haftanın enerjisi hangi yönde gelişiyormuş bir görelim istiyorum. Para Kraliçesi, Değnek sekizlisi, maddi konularla alakalı bir haber alabilirsiniz. Ee, o artık kendinizi böyle sırtınızdan hançerlendiğiniz durumlarda bir değişiklik göreceksiniz arkadaşlar. Hani ne yaptıysam olmadı, elimi neye attıysam kurudu, ben şanssızım gibi düşünceleriniz varsa lütfen onları bir an evvel değiştirin ve dönüştürün. Ee, siz neyseniz hayatın size getirdikleri odur. Ee, ne kadar sağlıklı, ne kadar şanslı olduğunuzu her seferinde kendinize tekrarlayın arkadaşlar. Bu çok önemli bir enerji. Çünkü maddi konularınızda gerçekten bir iyileşme söz konusu. Umuyorum siz de fikir ve enerji boyutunda o düşüncelerinizi değiştirebilirsiniz. Değnek kralı ve kupaların ikilisi. Arkadaşlar, ilişkinizde bir e, düzensizlik var ise, e, bir türlü olduramıyorsanız bu hafta bunlarla alakalı bir takım gelişmelerin yaşanacağını da söylemek istiyorum. Çünkü artık ya e, hani devam ya tamam şeklinde bir enerji de gelebilir ya da e, artık barışmalar, kavuşmalar, yüz yüze gelmeler, durumu konuşmalar da gelebilir. Yeter ki siz şu içinde bulunduğunuz, kendi kendinize acıyan durumdan bir çıkın. E, bu hafta şifa geliyor arkadaşlar. Allah'ın izniyle aile hayatınıza, size e, gerçekten şifa geliyor. Maddi durumunuzda zaten bir artış var. E, ilişki durumlarında ise bir şey olmuyorsa arkadaşlar bilin ki sizin en yüksek hayrınız ol, olduğu için olmuyordur. Yani çaldığınız bir kapı açılmıyorsa siz muhtemelen yanlış kapıyı çalıyorsunuzdur. Belki de bunları artık görüp değiştirip dönüştüreceğiniz güzel bir hafta olacaktır. Çünkü güneşin etkisi burada çok güzel. E, şifalanma enerjiniz var. E, maddi konularınızda artış var. Bu hafta sanki düşünce şeklinizi değiştirmekle alakalı da bir durumunuz var ya. Fark edemediğiniz bir şeyleri fark edeceksiniz. Düşüncelerinizi o yönde değiştireceksiniz. E, ya da e, kendinizi daha rahat ifade edeceksiniz ya da düşündüklerinizi hayata koy, e, uygulama açısından bir e, güzelliğin içerisine giriyorsunuz sevgili dostlar. E, evrenden lütfen gelen şifayı kabul edin. E, bir bakın duruma, e, biraz daha yavaşlayın. Bir iyileşme var.
Net bir şifa enerjisi var. Kimileriniz ilişkiden özgürleşiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten o ilişkinin sizin üzerinizde yarattığı baskıdan kurtuluyorsunuz. E, bu çok güzel bir enerji çünkü. E, hani sürüncemede kalan ilişkileriniz varsa bunlarda netlik kazanma var. Bu, bu gerçekten e, güzel bir etki. O manada güzel bir etki arkadaşlar. İhtiyat, taş insanlar, okyanus gel git ve bırakmak. Evet. Yani sizin adınıza e, güzel bir zaman, güzel bir enerji, bir şifalanma var. Bunu gerçekten kullanmanızı, doğada biraz daha vakit geçirmenizi, bahar da geldi, havalar biraz daha derlendi, toparlandı. Dışarıya kendinize daha çok vakit ayırın, dışarıya çıkın arkadaşlar. Şöyle yeşile bakın, e, iyi gelecektir. Dinlenmeye çalışın. E, fikirleriniz değişecek zaten bu hafta. Yani bu hafta bir değişimin içerisindesiniz. Ve sanıyorum ki bu ilahi sistemin yardımıyla bir anda size gelecek bir şekilde olacak. Sabırla bekle demiş. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir dedi melekler. Ve özgürlük, tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için uğraşıyor. Bir tane daha isteyelim. Hafifle. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek dedi. Çünkü sistem boşluğu sevmez arkadaşlar. Ee, siz eskiyi, negatifi boşaltırsanız mutlaka onun yerine yenisi ve pozitif olanı gelecektir. Ama bunun farkında olmanız, bilinçli olarak istemeniz gerekiyor. Bunu yaptığınız takdirde işler sizin e, tarafınızdan daha da güzelleşecek gibi hissettirdi bana da. Ben öyle olacağını umut ediyorum. İşaret de isteyelim. Bakalım göklerden bir rehberlik alalım. İşaret kartı bize ne söylüyor? O da yüklerinden kurtul derse zaten daha bir şey söyleyemeyeceğim. Cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşullarının kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde de daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme dedi. E, bu da benzer bir şey söyledi zaten arkadaşlar. E, bu hafta bunu e, yaşayacaksınız. Yani aranızdan pek çoğu bu hafta içsel olarak, yani bir anda hani e, bir ilhamla bu duyguyu yaşayacaksınız. Ben öyle olacağını hissediyorum. E, İnşallah sizin için en güzeli olsun. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak dedi. İhtiyacın olan sırlar da sana verilecektir diye ekledi. Hadi anda şifa olsun. Rumilerden de kart isteyelim.
Nedense içimden tek kart geçti Rumi'den arkadaşlar. Hatta almamayı düşündüm ama tek bir kart alacağım Rumi'lerden. Tek kart isteyeceğim. Değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır. Bu kart çok güzel bir karttır arkadaşlar. Bulunduğunuz pozisyonu değiştirecek bir karttır. Yani eğer atıyorum sözlüyseniz nişan, nişanlıysanız evlilik, flörtse ciddi beraberlik, işte bir işte, bir şekilde, bir ailede, yani sizin seviye atlayacağınızı gösteren çok güzel bir karttır. Farkında olan ruhlar için de gerçekten böyle olması kaçınılmaz bir hafta. Enerji çok güzel çünkü. Hadi aklınızdaki kişiler de size bir şeyler söylesin. üç kart alacağım. bir, iki, üç diye numaralandırabilirsiniz. Sevgili teraziler, bu hafta enerjinize bayıldım. Yalnız kalmaya ihtiyacım var der bir numaralı vatandaş. iki. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapıyı açmama engel oluyor dedi. Ve üç numara, aklım karışık, kalbim karışık. Şimdi ilişkilerden yana işte sıkıntısı olan arkadaşlarım varsa bu hafta artık buna sıkılmamayı öğreneceğiniz, deneyimleyeceğiniz bir hafta olacak. Bu sizin için çok iyi olacak. Çünkü siz o kapıyı kapattığınız zaman otomatikman sistem size yeni yollar, yeni şanslar, yeni insanlar gönderecektir. Umuyorum hoşunuza gitti. Umuyorum almanız gereken mesajları aldınız. E, haftaya görüşmek üzere. E, geri bildirimlerde görüşürüz. Hoşça kalın.